Cilt rengini beyazlatan pirinç unu maskesi. Pirinç unu maskesi her zaman genç ve sağlıklı gözüken Asyalı kadınların güzellik sırrı olarak biliniyor. Ciltteki akne izlerini geçiren, güneş lekelerini yok eden, cilt rengini doğal olarak açan pirinç unu maskesi aynı zamanda yaşlanma karşıtı etkileriyle cildinizi de gençleştiriyor. Evde en kolay hazırlanan yüz maskelerinden olan pirinç unu maskesi için sadece iki malzemeye ihtiyacınız var. Haftada üç kez uygulayabileceğiniz bu maskenin etkilerini kısa sürede hemen görmeye başlayacaksınız. İşte gerekli malzemeler. iki yemek kaşığı pirinç unu, bir su bardağı süt. Pirinç ununa sütü azar azar ekleyerek karıştırın. Karışım yoğun bir kıvam aldığında maskeniz hazır demektir. Ardından bu maskeyi sivilcelerin, lekelerin üzerine özellikle sürerek tüm yüzünüze yedirin. Maske yüzünüzde kuruduktan sonra bol suyla yıkayarak iyice temizleyin. Kuru cilde sahip olanlar için sütle hazırlanan bu maskeyi eğer yağlı bir cilde sahipseniz süt yerine su ile de yapabilirsiniz. Zira pirinç unu cildi kurutabiliyor, süt ilavesi ise onu bir nebze nemlendiriyor. Dilerseniz maskeyi temizledikten sonra yüzünüze nemlendirici de sürebilirsiniz. Asya ülkelerinde güneş altında pirinç toplayan kadınların yüzlerinin rengi açılsın diye ve güneş lekelerinden kurtulmak için keşfettiği doğal bir karışım aslında pirinç unu maskesi. Tamamen doğal malzemelerden hazırlandığı için sağlığa bilinen çok büyük bir zararı olmayan pirinç unu maskesini hassas bir cilde sahipseniz doktorunuza danışmadan kullanmamaya özen gösterin. Gelelim faydalarına. Cildi doğal ve eşit olarak bir iki ton açıyor. İçindeki allantoin sayesinde güneş yanıklarına iyi geliyor. Güneş lekelerini geçiriyor. Cildi yenileyerek ölü hücrelerden arındırıyor. Ciltteki yağı kurutarak sivilce oluşumunun da önüne geçiyor. Ciltteki akne ve sivilcelerin izlerini tamamen yok ediyor. Kan dolaşımını hızlandırarak kırışıklıklara çözüm oluyor. Cildin gergin ve sağlıklı gözükmesini sağlıyor. Cildi çok yağlı olanlar için doğal bir çare oluyor ve ciltte mat bir görünüm veriyor. Ciltte tahrişe neden olabilen kozmetiklerin aksine cildinizi besleyen doğal bir peeling etkisi yaratıyor.